Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bugün anlamlı ve kurallı cümleler oluşturmaya ne dersiniz? Evet öğretmenim, tabii ki çok isteriz diyorsunuz değil mi? Ben de çok istiyorum. Evet, bence de anlamlı ve kurallı cümleler oluşturmaya hazırız. Gelin önce anlamlı ve kurallı cümle neymiş bunu öğrenelim. Bir duyguyu, düşünceyi, haberi, yargıyı tam olarak anlatan sözcük ve sözcük gruplarına cümle, yani tümce denir. Cümle ve tümce de aynı zamanda eş anlamlıdır. Aynı anlama gelirler. Evet, duygularımızı, düşüncelerimizi ifade eden sözcük gruplarına cümle diyoruz sevgili çocuklar. Çevremizdeki insanlara isteklerimizi, düşüncelerimizi, duygularımızı, sorularımızı iletebilmek için cümleler kurar ve cümleleri kullanırız değil mi? Bu nedenle cümlelerimizin düzgün ve anlaşılır olması önemlidir. Kurduğumuz cümlelerde sözcükleri uygun biçimde sıralamazsak kendimizi doğru biçimde ifade edemeyiz sevgili çocuklar. Evet, karşınızda güzel konuşan, düzgün konuşan, cümleleri anlaşılır bir şekilde kuran birisi olmazsa siz de onu anlayamazsınız değil mi? Evet, burada bakın bir kızımız cümle kurmuş. Ne diyor? Kitap okuyorum. Evet, ne kadar gayet güzel bir cümle kurmuş. Sözcükleri sıralamış, kitap okuduğunu anlatmış bize. Burada da çocuklar, arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Bugün bisiklet süreceğiz diyorlar. Bakın yine cümle kurmuşlar. Biz onların kurduğu cümleden ne yapacaklarını anlayabiliyoruz. Ne de güzel, bisiklet sürmeye ben de bayılırım. Ben de mi katılsam aralarına? Gelin hep beraber bisiklet sürmeye gidelim. <laughs> Peki burada da çocuklarımız diyor ki, ay ne güzel, bir de çok güzel gülüyorlar ve mutlular belli ki. Bizimle top oynamak ister misin diye soruyorlar. Bakın soru sormuşlar hem de cümle kurmuşlar. Evet, soru cümlesi kurmuşlar. Gayet açık ve net söylemek istedikleri şey. Düşüncelerini bizimle paylaşmışlar. Bizimle top oynamak ister misin demişler. Bizler de günlük hayatımızda bu şekilde birçok cümle kuruyoruz. Peki trafiğin, okulun ya da oyunların kuralları olduğu gibi e tabii cümlelerin de kuralları vardır. Kurallar her yerde sevgili çocuklar. Örneğin büyük harfle başlamak ve sonuna noktalama işareti koymak bir sözcük grubunun cümle olduğunu gösterir. Değil mi? Eğer sonuna noktamı koyduysam, noktalama işaretimi koyduysam cümle olduğunu anlayabilirim mesela.
Ama eğer kurallı cümle kurmak istiyorsak eylem bildiren sözcüğü sona koyarız. Evet, peki eylem bildiren sözcük nedir? Eylem nedir biliyor musunuz? Gelin onu da öğrenelim. Yaptığımız işleri, hareketleri ya da içinde bulunduğumuz durumları anlatmak için kullandığımız sözcüklere eylem deriz sevgili çocuklar. Evet, günlük hayatımızda birçok iş yaparız, hareket içinde bulunuruz, değil mi? Bu durumları ifade etmek için yararlandığımız sözcüklere eylem diyoruz. Örneğin zıplamak, yürümek, bisiklete binmek, oynamak, sevmek, okumak, uyumak. Bakın bunların hepsi eylem, hep bir hareket halinde yaptığı bir işi, içinde bulunduğu bir durumu belli ediyor. Değil mi? Bu sözcükler gibi sözcükler bize eylemi ifade eder. Ve eylem bildiren sözcükler cümlenin sonunda bulunmalı. Şimdi bunu örneklerle göreceğiz. Kardeşim kalemimi kırmış. Bakın kırmak değil mi? O bu cümlede e, yapılan işi belli edilen, eden kelimemiz kırmak. Kardeşim kalemimi kırmış. Eylem sonda olduğu için kurallı bir cümledir. Evet, bakın kırmış kelimesi bizim bu cümledeki eylemimiz, yani hareket bildiren, bir iş bildiren sözcüğümüz. Ve bu cümlemizde en sonda yer aldığı için bu cümlemiz anlamlı ve kurallı bir cümledir. Şimdi ikinci cümlemize bakıyorum. Kardeşim kırmış kalemimi. Hmm, söylerken de bir tuhaf. Kulağımıza da bir garip geliyor değil mi? Kardeşim kırmış kalemimi. Birazcık sanki devrik, böyle ters bir cümle oldu. Niçin? Çünkü bizim kırmış sözcüğümüz eylemimizdi. Bakın eylemimiz en sonda değil, ortaya, ortaya konulmuş. Burada eylem sonda olmadığı için bu cümlemiz kurallı bir cümle değildir. Devrik bir cümledir artık. Devrilmiş cümlemiz değil mi? Ters dönmüş, böyle karışmış içinde. Devrik cümle olmuş. Eylemlerin sonda olduğu cümlelere demek ki kurallı cümle, ortada ya da başta olduğu cümlelere ise devrik cümle diyoruz sevgili çocuklar. İşte bu bilgiden yararlanarak biz hangi cümlelerin kurallı, hangi cümlelerin devrik ya da kuralsız, anlamsız olduğunu bulabiliriz aslında.
Şimdi burada bir elma kurdumuz var. Ah merhaba elma kurdum, hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum. Ben cümle kurmayı yeni öğreniyorum da bana birazcık yardımcı olur musunuz? Aa, tabii ki yardımcı oluruz. Ne demek? Ah, arkadaşımız elma kurdu yeni cümle kurmayı öğreniyormuş sevgili çocuklar. Bizden yardım etmemizi istiyor. E tabii ki ederiz. Örneğin bir cümle kurmuş. Ne diyorsun? Ne diyor bakalım? Kırmış annem bardakları. Aa, kırmış annem bardakları. Bu sözcükte sizce de, bu cümlede sizce de bir terslik yok mu sevgili çocuklar? Evet, bir terslik var. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapattıktan sonra beraber üç saniye sayacağız ve ellerimizi şıklatacağız. Anlaştık mı? Bakalım cümlemiz düzelecek mi? Kurdumuzun aklı başına gelecek mi? Hazır mısınız? Gözlerimizi kapattık. bir, iki ve üç. Şıplattık ellerimizi. Annem bardakları kırmış oldu cümlemiz. Bakın oldu mu? Kırmak kelimesi, yani eylemimiz bir iş bildiren sözcüğümüz en sonda. Annem bardakları kırmış. Evet sevgili elma kurdumuz, gayet güzel oldu bu cümlen. Ah teşekkür ederim. Şimdi sırada yeni cümlemi kuruyorum. Hazır mısınız? Hazırız tabii ki. Evet, elma kurdumuzun yeni cümlesini bekliyoruz. Gelsin bakalım şöyle. Yeni cümlesi. Allah, yeni cümlesi gelemedi. Hemen şöyle şuradan alalım. Elma kurdumuz bu sefer cümleyi biraz zor kurdu. <laughs> Ne kadar söylüyor güzel şarkı Kenan. Aa, çok garip bir cümle kurdu yine elma kurdumuz. Ne kadar söylüyor güzel şarkı Kenan mı? Bu da ne demek yani? Çocuklar nasıl düzeltebiliriz bu cümleyi? Hmm, şöyle bir düşünelim. Bir düşünür müsünüz? Doğrusu ne olmalı? Ne kadar söylüyor güzel şarkı Kenan. Doğrusunu bir söyleyin bakalım. Harikasınız, harikasınız. Evet, hazırsak gözlerimizi kapatalım. Evet, üçten geriye sayalım mı? üç, iki, bir ve elimizi şıklatacağız. Unutmayın. Şıklatın bakalım elinizi. Doğrusu geldi mi cümlemin? Evet geldi ama birazcık kaymış geldi. Şöyle şunu kaydıralım, tekrar kaydıralım. Kenan ne kadar güzel şarkı söylüyor. Oldu mu? Evet, çok güzel oldu. Bakın, söylemek bir işi yap, yaptığını belli eden, o durumu belli eden sözcük bizim eylemimizdi.
Bu işi bildiren sözcüğümüz cümlemizin en sonunda yer almış. Kenan ne kadar güzel şarkı söylüyor dediğimde şimdi cümlemiz çok daha anlaşılır, çok daha kurallı bir cümle oldu. Teşekkür ediyoruz. Sırada yeni bir cümlemiz var hazırsak. Tabii buradan cümlelerimiz birazcık çıkmak için naz yapıyorlar. Fark ettiniz mi? Nazlı cümleler. Sıradaki cümlemiz İzmir'e komşumuz yan taşındı. Aa, ne demek yani? Komşumuz yan yan yürüyerek mi taşındı? Ne yapmış çocuklar bu komşu? Yan yan mı taşınmış? Ah, aklım karıştı benim. Yahu kurtçuk, ne yaptın sen böyle? Cümleleri iyice karıştırmışsın. Yahu ne yapayım? İlk defa öğreniyorum cümle kurmayı diyorum size. E siz bana yardım edeceksiniz. E tabii ki tabii ki canım, sinirlenme, hemen yardım ediyoruz sana. Evet çocuklar, kurtçuğumuz da birazcık böyle yeni öğrendiği için karıştırıyor. Kusuruna bakmayacağız artık. İzmir'e komşumuz yan taşındı. Hmm, şu cümleyi şöyle bir düzeltelim bakalım. Bir düzeltir misiniz? Ne olabilir? Anlamlı bir cümle yapmak istiyorum. Bu cümle çok devrik olmuş. İzmir'e komşumuz yan taşındı. Hemen ne yapalım? Gözlerimizi kapatalım. Üçten geriye sayalım mı beraber? Evet, eşlik edin bana. Üç, iki, bir ve şıklatın elleri. Evet, doğrusu geldi cümlemizin. Yan komşumuz İzmir'e taşındı. İşte şimdi oldu. Evet, yan komşumuz, yani yan tarafta oturan, yan dairede oturan komşumuz artık orada oturmayacakmış. İzmir'e taşınacakmış. Bunu anlıyorum. Şimdi anlamlı bir cümle elde etmiş olduk. Durun durun, gitmeyin bir yere, size söyleyecek bir cümlem daha var. Çünkü bana anlamlı kurallı cümle kurmayı öğrettiniz. E peki kurtçuk, dinliyoruz seni. Çocuklar, siz Türkçe dersinde harikasınız. Aa, ne kadar düşünceli bir kurtçuk çocuklar, görüyor musunuz? Size de iltifatlar ediyor buradan. Aa, teşekkür ederiz kurtçuk. Tabii ki de bizim çocuklarımız, benim çocuklarım. Her derste her zaman harikalar. Sen de öylesin. Sana bu derste başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Peki kurtçuğumuz da şöyle artık biraz daha öğrenerek dersimize gitti. Biz biraz daha anlamlı ve kurallı cümleyi örneklerle tekrar edelim. Aşağıda verilen devrik cümleleri düzeltelim. E düzeltelim tabii ki hemen. Bizim görevimiz zaten. İlk cümleme bakıyorum. Giyerim kalın kılı, kalın kışın giysiler. Aa, giyerim kalın kışın giysiler.
Bir gariplik var çocuklar bu cümlede. Hmm, bakıyorum bakıyorum. Aha, yakaladım. Giymek kelimesi bizim eylemimiz olmalı değil mi? Bir hareket, bir iş belli ediyor. Giymek, giyinmek. Öyleyse giyerim kelimesi bir kere cümlemin en sonunda olmalı. Bunu bir aklımda tutuyorum. Peki başka nasıl düzeltebilirim? Nasıl anlamlı hale getiririm? Giyerim kalın kışın giysiler. Bir fikriniz var mıdır? Çok güzel. Kışın kalın giysiler giyerim. Deneyelim bakalım. Kışın kalın giysiler ve bakın eylemim en sonda giyerim dediğimde kışın kalın giysiler giyerim. Gayet anlamlı ve kurallı bir cümle oldu. Harikayız. Peki ikinci cümlemiz testteki doğru soruları bütün yapmışım. Allah Allah, yine karışmış bu kelimelerin yeri. Testteki doğru soruları bütün yapmışım. Hemen düzeltelim. Ne olabilir? Birazcık düşünür müsünüz? Testteki doğru soruları bütün yapmışım. Buradaki eylemimiz ne sizce? Tahmin edebiliyor musunuz? Evet, söylüyorum. Evet, bu cümledeki iş bildiren kelimemiz, yani eylemimiz, hareket bildiren kelimemiz yapmak, yapmışım. Ama bakın yapmışım cümlenin sonunda da olsa yine de bu anlamlı olmamış. Demek ki eylemin en sonda olması yeterli değil. Aynı zamanda kulağımıza da doğru gelmeli. Testteki bütün soruları doğru yapmışım olabilir mi? Testteki, deneyelim bakalım. Bütün soruları doğru yapmışım. Ve noktamı da koydum. Noktalama işaretleri de anlamlı ve kurallı cümlelerde mutlaka bulunmalı, unutmuyoruz. Testteki bütün soruları doğru yapmışım. İşte şimdi anlamlı bir cümle oluşturmuş olduk. Son cümleme baktığımda Cemile kestirecekmiş kısa saçını. Hmm, Cemile'nin kısa saçı varmış. Onu da kestirecek miymiş? Allah Allah, ben yine anlayamadım sevgili çocuklar. Bir düzeltelim bakalım. Bir düşünür müsünüz? Ne olabilir? Cemile kestirecekmiş kısa saçını. Bir gariplik var burada. Eylemimiz hangi sözcük? Önce bir onu bulalım.
Evet, kestirmek, kestirecekmiş değil mi? Yapılan işi belli eden kelimemiz. Bu kelime bir kere en sonda olmalı. Cemile saçını kısa kestirecekmiş dersem eğer, evet, Cemile'nin saçlarını kısa kestireceğini anlarım. Cemile saçını kısa kestirecekmiş. Şimdi çok daha anlamlı ve kurallı bir cümle elde ettik. Teşekkür ediyorum sizlere. Evet, anlamlı ve kurallı cümleler oluşturmamız günlük hayatımızda da anlaşılabilir olmak için, karşımızdakine kendimizi daha iyi ifade edebilmek için çok önemlidir. Aklınızdan çıkarmayın. Lütfen cümlelerinizi özenle seçin, özenle kullanın. Türkçemizi de güzel kullanalım, olur mu? Sizlere kocaman öpücükler, kocaman sevgiler gönderiyorum. Her zamanki gibi müthişsiniz, süpersiniz, harikasınız, fındıklarım, fıstıklarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs>